Adıyaman Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Ticaret İl Müdürlüğü işbirliğiyle kentte gıda üretim işletimleri ve marketlerde gıda denetimi, haksız fiyat ve stokçuluk denetimi yapıldı. Adıyaman Tarım ve Orman Müdürü Nurettin Kıyas'ın da katıldığı denetimlerde ekipler kentte işlemlerin reyon ve depo kısımlarını inceledi. Haksız fiyat uygulaması ve stok yapan işletmeler takibe alındı. Şüpheli buldukları faturaları ve stok ekstrelerini kontrol eden ekipler fabrika çıkış fiyatı ile depo art satış fiyatlarını karşılaştırdı. Özellikle marketlerde ayçiçek yağı ile unun raf fiyatını kontrol eden ekipler yağda stokçuluk yapılıp yapılmadığını da denetledi. İl genelinde denetimlerin devam edeceği bildirildi. Adıyaman Tarım ve Orman Müdürü Nurettin Kıyas, vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu bazı temel gıda ürünlerinde ortaya çıkan stokçuluk ve fahiş fiyat artışı gibi konulardaki denetimler, denetim ekiplerimiz tarafından kent genelinde aralıksız olarak devam etmektedir. Faturaları ve stok ekstrelerini kontrol eden ekipler, fabrika çıkış fiyatı ile depo satış fiyatlarını karşılaştırıyor. Ekiplerimizin sürekli sahada olacaktır. Stokçuluk ve fahiş fiyat artışına kesinlikle izin vermeyeceğiz dedi.